Genel olarak e, daha üretebilirdik. Bizim kalitemizdeki oyuncular özellikle e, rakibimizin merkezi kapattı. Kanatlardan hücumu e, etkili bir şekilde, daha net bir şekilde yapabilirdik. Dediğim gibi son bölüm e, çok net e, pozisyonlarda kaçırdık. Kazandığımız için, e, kaybettiğimiz için tabii ki üzüntülüyüz ama e, bir yandan da e, yine Avrupa'da yolumuza devam ediyoruz ve e, hedefimiz orada e, daha iyi bir yere gelmek. Özellikle e, final yoluna e, burada gidecek takımlardan biri olmak yeni hedefimiz bu.
Şampiyonlar Ligi'ndeki serüveniniz gerçekten çok güzeldi. Bunun için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki Avrupa serüveni daha gerçekçi bir hedef mi? Muhtemel rakiplerinize baktığınızda ne kadar ilerleyeceksiniz? Hedefiniz neler?
You have shown a beautiful performance in the Champions League so far, um, but uh, when we look at the picture for the next stage uh, in Europe, in European League, uh, do you think that it's a more realistic uh, goal for you, and what are your goals for this part?
Ben e, oynadığımız oyun maçlara baktığımda ve aldığımız puanın e, eşleştiğini düşünmüyorum. Daha e, bu oynadığımız oyunlara göre e, daha yüksek puan almamız gerekirdi grupta. Ama sizin de dediğiniz gibi, yani bizim de düşündüğümüz gibi yeni bir hedef bizi bekliyor. E, Avrupa Ligi'nde e, tabii ki gruplarından e, gelecek takımlar, e, biz burada son otuz iki içerisine e, çıkacağız. E, burada gelecek takımlarla birlikte e, ne yapabiliriz, ne olabilir? E, bunu net bir şekilde göreceğiz ama Şampiyonlar Ligi'nde oynadığımız oyun, özellikle burada tabii ki çok önemli takımlara karşı çok iyi oyunlar oynadık. Bu bizi biraz Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde son on altıya kalma ve oralardan daha yukarılara gitme adına heyecanlandırmıştı. Ama hedefimiz şu anda demin de söylediğim gibi, yani Şampiyonlar Ligi'nden elendik, Avrupa Ligi'nde tekrardan Galatasaray'ın yıllar önce kazandığı gibi belki tekrar finale gidebilmek, tekrar finale oynayabilmek şu andaki hedefimiz bu. Yani orada da tabii ki çok iyi rakipler olacak, çok zorlu bir yol olacak ama dediğim gibi Galatasaray olarak oynadığımız oyun, Şampiyonlar Ligi'ndeki gruplardaki oyun bize ilerisi için hep ümit veriyor.